Taraftar bu hafta ikinci durağında Sakarya'da.
Taraftarda bu hafta Beinsports ekranlarında Sakarya'dayız ve Sakaryaspor taraftarı ile birlikte dolu dolu bir gün geçireceğiz. Sakaryaspor, Eyüpspor mücadelesinde Kadir'le birlikte sabah saatlerinde Sakarya'ya geldik. Öncesinde Sakaryaspor taraftarıyla Tatangalarla buluşuyor olacağız. Ardından 90 dakika tribündeki heyecanı sizlere aktarıyor olacağız. Öncesiyle, sonrasıyla, maçın heyecanıyla bugün tam anlamıyla Sakaryaspor taraftarının en ince detaylarına kadar taraftar programında Beinsports ekranlarında sizleri Sakaryaspor'la buluşturuyoruz.
Sakaryaspor'un armasında da bulunan Sakarya Köprüsü yanında toplanan Tatangalarla maç saatini beklemeye başlıyoruz.
Yer alan köprü ve Sakaryaspor taraftarının toplanma yeri. Artık maçın başlamasına 1-1,5 saatlik bir süre kaldı ve muhteşem bir ortamda Sakaryaspor taraftarı Türk futbolu için çok önemli taraftar gruplarından biri ve biz de onlarla birlikte dolu dolu bir gün geçiriyor olacağız. Sakaryaspor, Eyüpspor mücadelesinde bugün ev sahibi takımla birlikte tüm detayları taraftar programında sizlere aktarıyor olacağız. Röportajlara da başlayalım. Kadir, bir yandan istersen sen şöyle geçersen biz de bir yandan röportajlara başlayalım. Abi hemen seninle başlayalım dersen. Çok teşekkür ederim öncelikle ev sahipliği için. Muhteşem bir ortam. Neler söylersin maç gününde Sakaryaspor coşkusuyla?
Ya bugün sadece pazar günü olarak bizim için hafta sonu aktivitesi olarak değil, bir hayat felsefesi baktığın zaman. Sakaryaspor'la hafta sonlarını bugün insanlar işte kahvaltıya gidiyor. Bizim tek yaptığımız işte deplasman olsun, Adapazarı'ndaki maçlarda olsun. Arkadaşlarla buluşup maç öncesinde oturup Sakaryaspor sevdası peşine koşmak yani. Sakaryaspor amatörlere düşse, Süper Lig'de şampiyonluğa oynasa taraftar kitlesi belli. İşte en son playoff finalinde gördük. 30 bin kişi Bursa'ya aktı Ramazan gününde. Ama yani hiçbir hak etmediğimiz yerlerdeyiz. Yani bugün şehir takımlarına gönül ister ki hepsi Süper Lig'de olsun ama Olmuyor. Yani Sakaryaspor'un olduğu lig bizim için çok önemli değil. Hani bizim dediğim gibi bestelerden hep yola çıkıyorum ama yani amatöre düşsen de varlığın yeter. Bizim mantalitemiz bu.
Sen neler söylersin? Artık maçın başlamasına çok az bir süre kaldı.
Ben de hemen atkıyı takdim edeyim sana.
Hemen. O zaman ben de mikrofonu sana vereyim. Ben de o sırada atkıyı takmış olayım.
Hemen vereyim. Ben de mi? Evet.
İzleyicilerimize de söyleyelim. Şu anda Sakaryaspor'un bu armada yer alan tam da şu köprü. Anıl'a da şöyle göstermiş oldum.
Evet.
Arkada görmüş olduğunuz köprü. Hemen Anıl'a ben sorumu yöneltirken atkıyı da takayım. Anıl, nasıl geçiyor bir maç günü?
Gördüğün gibi süper geçiyor maç günü. Ben de mikrofon tutmaya alışkınım. Tribün çocuğu mikrofon tutmaz. Ama biz her zamanki yerimizde Sakarya Köprüsü'nün, Sakarya Nehri'nin yanındayız. Burada sizi ağırlamaktan da mutluluk duyuyoruz. Başka bir tarih var burada. Biz de bu tarihi burada yaşatmaya çalışıyoruz. Sakaryasporluyuz. Sınıflandıramadığımız ve sınırlandıramadığımız bir sevgi bu. Mutluyuz. İyi ki Sakaryasporluyuz.
Sakaryaspor bu şehirde çok ayrı. Bak öncelikle şurada arkamızda bir amcalar var böyle 60 yaşında. Buraya geldiler böyle. Direkt Sakaryaspor marşı arabadan açtı, teyipten çaldı. Sakaryaspor marşıyla girdi buraya yani. Şimdi onların Sakaryasporlu'nun yanında şurada burada olan arkadaşların Sakaryasporlu'u çok farklı bana göre. Şimdi bana göre onların Sakaryasporlu'u daha büyük.
Biz taraftar olarak her zaman görevimizi yapıyoruz. Her sene böyle, her hafta böyle yani. Her hafta galibiyetle buraya geliyoruz. Coşkuyla maça gidiyoruz. Tatangalar bu şekilde yani. Bildiğiniz Tatangalar bildiğiniz gibi.
Biz her zaman takımımızı destekleyen Sakaryalı olarak her zaman yanındayız. Bu lige yakışmıyoruz. Bu lige yakışmıyoruz. Daha Süper Liglere, daha güzel atmosferlere layığız. Ziyan olduk. Keşke olmasaydık. Ne diyeyim, başarılar her şey Sakarya için.
Bizim için artık bir hayat felsefesi gibi bir şey oldu. Hani nasıl hani spora başlarsınız, gitmediğiniz ikinci gün şey yapar artık. Ya gidemedi falan. Bize kaçırdığımız deplasmanda üzülüyoruz artık yani. Ya nasıl gidemedik? Hani biz de evlendik artık, çocuğumuz falan oldu. Ona rağmen ayarlamaya çalışıyoruz artık bir şekilde. İşte eşimle ona göre bir anlaşmalar yapmaya çalışıyorum falan. Ona da teşekkür ederim. Çoğu zaman izin veriyor bana. Sağ olsun. Böyle yani.
Sakaryaspor taraftarı muhteşem tezahüratlarla maça yavaş yavaş hazırlanıyor.
Artık maç saati yaklaşıyor ve bizler de stadın yolunu tutuyoruz.
İlk yarı 0-0'lık beraberlikle noktalanırken bizler de Tatangalarla sohbete devam ediyoruz.
Taraftarda bu hafta Sakarya'dayız dedik ve Tatangalarla birlikte muhteşem bir ilk yarı geçirdik. Aslında futbol anlamında biraz olsun istediğimiz olmadı ama devre arasında Yılmaz abiyle birlikteyiz. Onunla konuşacağız. Az da olsa bugünden bahsedeceğiz. Öncelikle teşekkür ederim. Çok güzel bir ev sahipliği. Aslında tribünleri soracağım ama önce ilk yarıyı soralım. Sakaryaspor'da kalecinin muhteşem performansı, tribünlerin coşkusu. İlk yarı sence nasıl geçti Yılmaz abi?
Çok olumlu değil tabii. Bu arada siz de hoş geldiniz şehrimize. Bulunduğumuz konum itibariyle biraz daha iyi bekledik takımı. Çünkü yönetim falan da değişmişti. Hafta içinde kendilerine karşı şey bulduk. Futbolcularla toplantı da yapıldı ama ikinci yarı toparlarız diye umut ediyorum yani. Ya ülke koşulları içerisinde bizim de sadece yaşadığımız şehirde Sakaryaspor'umuzdan başka bizi bir araya getirecek herhangi bir olgu yok. Biz de bunu elimizden geldiği kadar layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi 1990 yılından beri işte süre gelen arkadaşlarımız, dostluğumuz. Sakaryaspor'la birlikte biz de koşuyoruz bu yarışta.
Biz üniversite Tatangalar olarak Tatangaları ve Sakaryaspor'u Türkiye'nin farklı şehirlerinde üniversite teşkilatlarıyla tanıtıyoruz. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleriyle kendimizi anlatmaya, şehrimizi savunmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Yusuf Bebek için Twitter'dan bir gündem çalışması başlatmıştık. Tüm şehri ve tüm Türkiye'yi Yusuf Bebek'in siyahına yeşil olmaya davet ediyoruz.
Abi Sakaryaspor formasını giydiğin zaman insanın tüyleri diken diken oluyor. Bugün maç.
Her şey. Yani insan dışarı çıktığı zaman her yer yemyeşil, her yer simsiyah. Önemli olan pankart, forma değil, takım. Takımın ruhu, tribünler. Bu kardeşim gelmiş nereden? Bu kardeşim gelmiş nereden? 13 yaşında bilemedi 12 yaşında. Sakaryaspor sevgisi böyle bir şey. Anne baba gibi. Şimdi sen bu formayı giydiğin zaman tüylerin diken diken oluyorsa, buraya geldiğin zaman tüylerin diken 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 oluyorsa, o zaman bil ki sen Sakaryaspor sevgisine tutulmuşsundur.
İkinci yarının başlamasıyla birlikte oyuna hızlı giren Sakaryaspor golü buluyor. Bu golün ardından da coşku tavan yapıyor.
Maçın sonuna 4 dakikalık uzatma var. Artık son 2 dakika ve Sakaryaspor'un 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Artık maçın bitimine çok az kaldı.
Galibiyetin sevincini üst düzeyde yaşayan Sakaryaspor tribünlerinde maç sonunda da röportajlarımıza devam ediyoruz.
Mücadelenin sonrasında aslında olmazsa olmaz Murat abimize de röportajı yapmamız gerekiyor. Abi ses kısıldı ama ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Bugün coşkuyla takımı destekleyen her hafta olduğu gibi, yıllardır olduğu gibi Tatangaları, Sakaryaspor taraftarını görüyoruz. Bir kez daha ağzınıza sağlık. Tebrik edelim. 1-0'lık galibiyet, neler söylersin?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz biz bir Bursa finalinden yıkığız. Daha da bu şehire bir kırgınlığımız var ama sonuçta Sakaryasporluyuz. Sonuçta dayanamıyoruz. Siz daha iyi olması lazım. Bu stadın dolması lazım. Ama biliyorsunuz ki sezon başında yaşadığımız sıkıntılar, durum ortada. İkinci bir kongre yaşadık aynı sezon içinde. Tekrar bir yönetimimiz geldi. Takımda bir takım ödemeler yapıldı. Hava değişti. Şehirde bir hava değişti. Çok şükür 3 haftadır da içeride dışarıda galibiz. Önümüzde Bodrum Spor maçı var. İnşallah oradan da 3 puanla böyle böyle inşallah zirveye doğru yaklaşacağız. Tribüne görünce bizim daha iyi tabii olmamız lazım. Bu stadın dolması lazım. Ama tabii ki dediğim gibi insanların işte umutsuzluğu, bu ligden yıllardır bu ligde yaşadığımız sıkıntılar. İnşallah bu sene bu ligden kurtulup daha iyi olacağını ben eminim. Daha iyi tribünler olacak, tribünler de olacak. Tabii ki bu sahadaki şeye bağlı, topçu kardeşlerimize bağlı. Bugün de Allah razı olsun iyi mücadele ettiler. Zorlu bir maçtan 3 puan aldık. İnşallah daha iyi olacağız diye düşünüyorum.
Beinsports ekranlarında taraftar